Merhabalar, ben Ali Şen. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz on sekiz yılında Adana'da Osmanlı İmparatorluğu zamanında doğdum. Geçimimi Adana'da marangozluk yaparak sağladım. Türk sinemasının oyuncularından olan oyuncu Şener Şen'in babasıyım. İlk kez Adana Halk Evi'nde sahneye çıktım. bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında Gezginci Sadi Tek Tiyatrosu'nda oynadım. İstanbul Ses Tiyatrosu'nda Vahi Öz'ün grubunda oynadım. Kameralar karşısına ilk rolümü bin dokuz yüz elli dört yılında Turgut Demirbağ'ın filmi Ahiretten Gelen Adam filminde oynadım. iki yüz doksana kadar filmde rol aldım. Genellikle kötü ve paragöz adam, kimi zaman ise babacan ve sevimli rollerde oynadım. Sizler beni genellikle Kemal Sunal filmlerindeki rollerimle tanıyorsunuz. on beş Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde geçirdiğim beyin kanaması sonucu yetmiş yaşında İstanbul'da hayatımı kaybettim. Teşvikiye Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildim. Umarım o kısa rollerimle sizleri mutlu etmiş ve sizlerde güzel anılar bırakmışımdır. Ve inşallah gönüllerinizde taht kurmuşumdur. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, sizlerden bir ricam var. Beni asla unutmayın, olur mu? Beni hep hatırlayın ve dualarınızı eksik etmeyin. Benim için bol bol dua edin. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ali Şen.